Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne yiyoruz? Takis aldık. Migros'ta bulduk, takis aldık. Şimdi kardeşimle birlikte tadına bakacağız bakalım. Arkadaşlar çok güzel. Bakayım acı mıymış?
Önce sen mi tatacaksın?
Al.
İnşallah acı değildir.
O acı.
Yok, acı değil.
Ha, biraz. Değil mi?
Evet.
Çok kalın böyle. Limonlu. Peynirli.
Dur bakayım. Biberli, limonlu.
Bekle bak. Nerede? Şimdi. Alıyorsun böyle. Limonlu.
Limonlu, peynirli.
Tuzlu.
Bir de biberli.
Peynirli. Biberli. Bitti.